Merhaba arkadaşlar, bu maketimizde telensefalonla ilgili bölgeleri inceleyeceğiz. Öncelikle sinir sisteminin merkezi sinir sistemi dediğimiz bölümü beyin ve omurilikten oluşur. Burada beyin iki beyin hemisferinden oluşmuştur ve iki beyin hemisferini ayıran fissura longitudinalis cerebri denilen büyük bir yarık vardır. Beynin dış tarafında gri cevheri oluşturan korteks dediğimiz bölüm nöron gövdelerinin yer aldığı kısımdır. Bu dış kısım telensefalon olarak isimlendirilir. Beynin dış yüzeyine baktığımızda arkadaşlar şöyle oluklar görürüz ki bunlara sulcus denir. Şöyle kıvrımlar görürüz ki bunlara da gyrus ismi verilir. Bu olukların bir kısmı daha büyüktür ve beyni loblara ayırmamız için yardımcı olur. Öncelikle tekrar edelim. Fissura longitudinalis cerebri iki beyin hemisferi arasındadır ve sağ ve sol lobları ayırır. Daha sonra burada gördüğümüz olukları inceleyelim. Bir tanesi sulcus centralis, bir diğeri sulcus lateralis, bir diğeri şöyle beynin iç yüzünü çevirdiğimizde karşımıza çıkan sulcus parieto-occipitalis. Sulcus parieto-occipitalis'in beynin dış yüzünde devam etmediğini görüyoruz ancak bunu baz alarak beyin lobları ayrılır. Sulcus lateralis'in üstünde, sulcus centralis'in önünde bulunan kısım frontal lob. Sulcus centralis'in arkasında sulcus parieto-occipitalis'e içeride gördüğümüz sulcus parieto-occipitalis'in hizasına kadar olan bölüm parietal lob. Bunun arkasında kalan kısım oksipital lob olarak isimlendirilir. Sulcus lateralis'in altı ise temporal lobu yapmıştır. Şimdi sulcus lateralis'e baktığımızda bunun şöyle ramus anterior, ramus ascendens denilen ayakları olduğunu, bir de arkaya doğru ramus posterior denilen ayakları olduğunu görürüz arkadaşlar. Bunlara göre isimlendirme yapacağız. Öncelikle frontal lobu inceleyelim. Sulcus centralis'in önünde ona paralel olan sulcus precentralis'i görüyoruz. Bu iki oluk arasında da gyrus precentralis karşımıza çıkmaktadır. Bunun ön tarafında şöyle iki tane oluk görülür. Sulcus frontalis superior, sulcus frontalis inferior. Bu da gyrus frontalis superior, gyrus frontalis medius ve gyrus frontalis inferior'u birbirinden ayırır. Bu gyrus precentralis'in önünde, biliyorsunuz gyrus precentralis primer motor kortekstir. Bunun önünde de e, e, sekonder motor korteks bulunur.
Premotor saha bulunur. Burada göz hareketlerini kontrol eden motor alan bulunur. Az evvel bahsettiğimiz kısma gelince ramus anterior ile ramus ascendens arasında pars triangularis, ramus ascendens'in arkasında pars opercularis, ön tarafta ise gyrus frontalis, yani gyrus frontalis, pars e, triangularis ve pars opercularis dediğimiz bölümler yer almıştır. Şöyle frontal lobun ön alt yüzüne baktığımızda burada da birinci kafa çiftine ait bulbus olfactorius ve tractus olfactorius'u görürüz. Bunların yerleştiği oluk sulcus olfactorius adını alır. Sulcus olfactorius'un içinde kalan kısım ise gyrus rectus olarak isimlendirilir. Frontal lobun ön alt yüzündeki oluklar sulci orbitales, gyruslar da gyri orbitales olarak isimlendirilir. Parietal loba baktığımızda hemen sulcus centralis'e paralel sulcus postcentralis'i fark ederiz. İki oluk arasında da gyrus postcentralis yer almıştır ki burası da primer duyu sahasıdır. Alt kısmı da biliyorsunuz tat alanı, tat merkezi olarak bilinir. Sulcus postcentralis'e paralel olarak uzanan bir sulcus intraparietalis isimli oluk yer alır. Bu da lobulus parietalis superior ve lobulus parietalis inferior dediğimiz bölümleri birbirinden ayırmıştır. Oksipital loba gelince şöyle iç kısmı çeviriyorum. Sulcus, sulcus e, temporoparietalis ile sulcus calcarinus'u görüyoruz. Arkadaşlar sulcus calcarinus'un altında kalan kısım gyrus lingualis olarak isimlendirilir. İki oluk arasında kalan kısım ise cuneus, onun önündeki parça ise precuneus olarak isimlendirilir. Şurada sulcus centralis'in medial yüze doğru olan uzantısını görürüz ki bunun etrafında hem frontal hem de parietal loba ait olan beyin yapıları görülür. Buna lobulus paracentralis ismi verilir. Yine iç yüzde corpus callosum'u görüyoruz. Corpus callosum'un üzerinde bir oluk, sulcus corporis callosi. Yine onun üzerinde de bir gyrus görüyoruz ki buna da gyrus cinguli ismi verilir. Onun üzerinde de sulcus cinguli dediğimiz oluk yer almıştır. Evet. Temporal loba gelince burada da sulcus temporalis superior ve sulcus temporalis inferior burayı lobus temporalis superior, gyrus temporalis superior, gyrus temporalis medius ve gyrus temporalis inferior olmak üzere üç kısma ayırmıştır ki şöyle temporal lobun şu lateral sulcusun içerisindeki üst yüzünde de Heschl gyrusları yani işitme merkezinin yer aldığı bölge bulunur. Evet. Temporal lobun alt tarafına baktığımızda şunu çıkaralım arkadaşlar. Neyse bunu çıkaramadık.
Evet, şöyle. Burada sulcus collateralis'i görüyoruz. Ön tarafta da sulcus rhinalis olarak devam eder. Sulcus collateralis'in iç tarafında yer alan gyrus, gyrus parahippocampalis olarak isimlendirilir ki ön kısmı da uncus gyri parahippocampalis ismini almıştır. Ee, yine bu bölgede gördüğümüz bir diğer olukta, burada tabii ki tam olarak atlaslardaki gibi göremiyoruz ama şöyle e, sulcus occipitotemporalis ismini alır. Bu da gyrus occipitotemporalis medialis ve gyrus occipitotemporalis lateralis denilen gyrusları birbirinden ayıran yapıdır. Hemen iç taraftaki sulcus calcarinus'u ve gyrus lingualis'i de burada görebilmekteyiz. Yine arkadaşlar bir diğer telensefalona ait yapı, şöyle yerleştirelim, çeviriyorum. Şurada pars opercularis'ten bahsetmiştik. Şimdi pars opercularis örtücü alan demektir. Bu kısmı açıyorum ve altından başka bir telensefalon bölümü çıkıyor. Burası da insular lob, lobus insularis olarak isimlendirilir ki e, organların kontrol ile visceral kontrol ile ilgili olduğu düşünülen bölümdür. Evet arkadaşlar, bu maketimizde bu kadar. Başarılar diliyorum arkadaşlar.